Yani tırnak içinde sözü söylüyor, diyor ki لَاِنْ رَجَعْنَا اِلَى الْمَد۪ينَةِ لَيُخْرِجَنَّ الْاَعَزُّ مِنْهَا الْاَذَلُ. Kimin söylediği belli. Ayet geliyor ve ayet bu kimin olduğu da belli. Peki bu kişi deşifre ediliyor mu? Edilmiyor. Bundan daha çok hakkında bunun bağırdığı, hakkında bunun yani e,
Ama müminler o zaman peygamberin yanında duruyorlar, gösteriyorlardı. Biz o yani yönetimin işidir deyip bırakmamışlar.
ya ben ben tabii ki tabii canım yani
Peygamberin yanında durduğunu göstermişler.
elbette müminler müminler kendi sezgileriyle tabii
Yani müminler müminlerin yanında olduğunu sıcaklıklarını hissettirmeleri lazım, kendilerini göstermeleri lazım değil mi hocam? Yani sadece onlara bırakmak değil yani.
bırakın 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 münafık ile mümin arasında bir ayrımı, bu kişi daha muttaki dediği yerde bile Allah'ın elçisi yemeğini daha çok sakınan adamla ye diyor. Evini daha çok sakınan adamla paylaş. Yani birinin evine misafir götüreceksen falanca kişi Allah'tan daha çok sakınıyor de. O zaman ben onunla, yani bir kimseyle evini paylaşmak, eve götürüp, bu çok yakın bir ilişki. Herkesi evine götüremezsin. Bir toplumda üç kişi olur, beş kişi olur değil mi? Allah'ın elçisi aleyhissalatü vesselam en takva sandığın, yani o da, o da sanıdan öteye geçmiyor. Ama olsun falancayı Allah'a karşı daha çekingen buluyorum, daha korkulu buluyorum. Keşke o benim kabul etse de bir akşam evimde tridimi yese. Yani düşün, oraya varıncaya kadar müminler içerisinde bile belli bir seçiciliğimiz kuşkusuz var. Yani muttakiler arasında bile seçiciliğimiz var. Nerede kaldı ki nifak alametlerinden kuşkulandığınız, bu kuşkular, bu seziler, bunlar hepsinden elbette ki herkeste bunlar var. Ama bunu seslendirme, bunu bu adam hakkında tabii bunu damgalama, bunu münafık bu adam diye ayırt etme, bir tarafa çıkarma. Yani o kişi, o dediğiniz tedbir değil, kişi kendi tercihlerini kullanıyor. Yani kişi kendi tercihlerini kullanıyor. Falanca kimseleri daha muttaki bulduğu için onlarla oturuyor, onlarla kalkıyor. Bu zaten doğaldır. Berikileri daha gevşek buluyor, daha orta yolcu buluyor. Onlar da mümin ama yani mesela onlar pek cemaate çok şey etmezler. Falanca kahveye gitmiyor mesela. O kahvede ezan okunduğunda o kahvedekiler kalkmaz. Evet, üç beş kişi ancak kalkar ama filanca kahveyi tercih ediyor. Çünkü o ezan okunduğunda o, o kahvedekiler hemen kalkar. Çoğunlukla namaza... Yani buraya varıncaya kadar müminin elbette kişisel bir tercihi var. Bundan söz etmiyoruz. Bu tercihi koydu diye ötekileri damgalamış olmuyor. Ama damgalama, adını koyma, falancalar münafıktır diye ilan etme bu fitnenin ta kendisidir.